Bu patron ama abi esnaf kuruyor.
Patron bu mu?
Aa, esnaf kuruyor. <laughs>
Bana da bir tane alsana.
Göster oğlum.
Ne yapıyorsun oğlum?
İyi dostum, sen ne yapıyorsun ya, geziyorsun?
İyi. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki bölümümüzde motorlarımıza biraz malzeme taktıracağız. Ben yan çanta demirine yan çanta taktıracağım. Ee, Mert koruma takozu taktıracak. Hayri de e, yeni motor aldı kendine. Yeni motora e, koruma takozunla şey koruma demirine arka çanta demir taktıracak. Hayri şimdi e, işten saat dörtte çıkıyor. Biz de şu an iş yerine gidiyoruz Mert'le beraber. O bugün çalışmıyor, ben de izinliyim. Şeyleri alacağız. Ee, benim yan çantaları alacağız. Oradan Hayri'yi de alıp e, Ali abinin dükkana geçeceğiz. Ali abinin Allah razı olsun. Pazar günü normalde çalışmıyor adam. Bizim için dükkanı açtı. Bakalım istasyona doğru gidiyoruz şimdi. Mert de kendi motoruna kuryelik yapıyor. Şeyde çalışıyor. Burger King'de çalışıyor. Esnaf kurye. Pulsarla paket atıyor. Honda motor iki bin on beş model. Şu an kırk altı binde falan. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Dün akşam kar yağdı. Baya kötü de şu an açtı hava. Evet arkadaşlar, istasyonda ben yeniden kaydı açarım. Evet arkadaşlar, şimdi dükkana geldim. Ay, bizim makine de burada.
Hadi ya.
Selamünaleyküm.
Hadi mangala.
Abi havada ne mangalı ya.
Aa, olur mu ya? Nereden, evden mi?
Ha, evden geliyorum abi. Yan çanta taktıracağım motora.
Ne?
Yan, yan çanta taktıracağım.
Şuralara mı?
Ha. Dükkana fazla açmaya gerek yok.
Göster oğlum.
Ne yapıyorsun oğlum?
İyi dostum, sen ne yapıyorsun ya, geziyorsun?
İyi. Aa, ne yapalım oğlum? Aa, açlık manyakları açmışız. Ay ay ay. Çanta...
Çizmeler iyi oldu ama değil mi?
Ha?
Çizmeler.
Çizmeler çok iyi oldu baksana. Yukarıdan şey gelir ha. Kar geliyor ağaçta. Bak çantalar burada, gel bak. Ay.
Evet arkadaşlar, aldığım çantalar bunlar. Şimdi saat dörtte Hayri işten çıkacak, ondan sonra yola koyacağız. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi Hayri'yi aldık. Ali, Ali abinin dükkanına doğru gidiyoruz. Hayri'nin yeni motoru da bu. Dominar iki yüz elli. Hayri'yi geçenki videoda izlemişsinizdir. Onda R K S vardı. O, o gün onu e, Dominar'la geçtikten sonra iki gün sonra gitti kendine şey aldı. Dominar iki yüz elli aldı. Dayanamadı. <laughs> Gideceğimiz yol daha önce gitmiştik zaten. Buradan aşağı yukarı yirmi kilometre falan. Yerler de bayağı ıslak ya. İnşallah kazasız belasız gidip geliriz. Ali abi aradım az önce, dükkandamış o da bizi bekliyormuş. Yağışlı havaları fazla sevmiyorum. Düşme riskin oluyor. Evet arkadaşlar, motorlar burada. Bu da Hayri'nin motoru. Şimdi Ali abinin dükkanında görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Ali abinin dükkanına geldik. Şimdi Mert motordan hevesini alıyor.
Kredi çekmeye gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun? <laughs>
Hemen verelim kredi. Sıfır on altı olarak. Oo, iyi ha.
Ağır mı geldi?
He?
Ağır mı geldi?
Ağır gelmedi lan, göt attı orada.
Atar. Oğlum o bir anda atıyor.
He?
Bir anda atıyor.
Başka başka var mı?
Lan oğlum ben hiç yapmadım, yapma. <laughs> Yapma boşver. Pahalı o lastik. <laughs>
Bir orada kaçı gördüm biliyor musun?
Ha?
Bir orada kaçı gördüm?
Sen anasını dedi.
doksan. <laughs> Vallahi.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Can, canını alma motoru.
Koy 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 koy. Tam beş lira yaktık amına.
İBAN'a beş lira atarsın oğlum. <laughs> <laughs> Bu patron ama abi esnaf kuruyor.
Tespiti çünkü.
Patron bu mu?
Aa, esnaf kuruyor. <laughs>
Bana da bir tane alsana hediye. <laughs> Sevabına.
Gel oğlum. E, ne yapıyorsun oğlum sen? Sonunda montaj bitti. Ne düşünüyorsun oğlum?
Money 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 money.
Sen ne düşünüyorsun oğlum?
Vallahi benim koruma demirleri çok güzel oldu.
Biraz girdi. <laughs>
Hislerinizi ve duygularınızı alalım.
Benim yan çantalar da böyle oldu.
E ben de elcik ısıtmalarımı açayım bari.
Aç aç. Çocuk ne yapsın? Hadi. Dur. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar şimdi ee, işlemimiz bitti. Ben yan çantaları taktım. Mert koruma takozu aldı. Hayri de koruma demirlerini arka çanta demiri aldı. Şu an eve doğru gidiyoruz. Havada geldiğim zaman iyiydi. Şimdi bozdu. Ya bilmiyorum, bu yıldırım tarafı biraz ee, yüksek kalıyor. Yüksek kaldığı için biraz soğuk. Bizim bizim iş yerinin o tarafı, evin o tarafı, Hamitler tarafı veya Nilüfer tarafı öyle değil. Biraz daha sıcak buralara göre. Biraz daha basık kalıyor. Buralara çok eskiden geliyordum. Bu Şahin var, Şahin'le böyle yanlamaya falan geliyorduk buralara otosansta. Nereden baksan bundan yedi sekiz sene öncesi, on sene öncesi falan. Zaman su gibi geçiyor. Çabuk geçiyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle bitti. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın.